Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'den selam. Xiaomi Note dokuz Pro desen kilidi var. Desen kilidi nasıl kırılıyor onu size paylaşacağım. Desen kilidi ya da şifreyi kırmak için hard reset atmanız gerekiyor. Hard reset atmak için cihazı kapatmamız gerekiyor. Bazı modellerde telefonu kapatmak istediğiniz zaman desen kilidi ya da şifre istiyor. Xiaomi'lerde istemiyor. Bunu da söyleyelim. Evet, diyelim Samsung'larda desen kilidi var ya da şifre var. Hard reset'i atmak için telefonu kapatmak istiyorsunuz ya, o zaman desen kilidi çizin ya da şifre girin diyor. O zaman telefonu yeniden başlatmanız gerekiyor. Telefon açılır açılmaz hemen power tuşuyla ses artı tuşu basmanız gerekiyor. Daha önceki videoları çekmiştik. KAZĞAN İletişim sitemizde vardır. Bilginiz olsun. Telefonu kapatıyoruz. Kapat diyoruz. Evet, şimdi tuşlama yapmamız gerekiyor. Cihaz kapandıktan sonra power tuşu, ses artı tuşu basıyoruz aynı anda. dokuza kadar sayıp ellerinizi serbest bırakın. dokuza kadar saydım ve ellerimi serbest bıraktım. Ve şöyle üç tane seçenek geldi. Reboot, yani yeniden başlat, Wipe Data, bir de alttaki seçenek. Hemen ikinci seçeneğe getiriyoruz. Wipe Data. Power tuşuyla onaylıyoruz. Ses kısma tuşuyla alttaki Back to Main menu'ya getiriyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar ses kısma tuşuyla Wipe Data'ya getiriyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, Confirm'e getiriyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, Back to Main menu'ya geliyoruz tekrar. İkinci seçeneğe tekrar getiriyorsunuz. Wipe Data'ya getiriyorsunuz. Tekrar Confirm'e getiriyoruz. Evet, Reboot System Now yeniden başlat diyoruz. Bakalım bir açılsın. Aslında çok basit. Sen de gördüğün gibi. Hani bu işlemi yapmak için bir telefoncuya gittiğinizde yani yüz T L'den aşağı yoktur. Bu işlemi kendiniz yapmanız gerekiyor. Hani KAZĞAN İletişim sizlerin kanalıdır. Yani yüz T L'niz cebinizde kalsın.
Cihaz açılıyor. Bu format işlemi yapmadan önce şarjın yüzde elli üzerinde olması gerekiyor. Eğer ki şarj durumu iyi değilse şarja takarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Yoksa telefonunuz askıda kalabilir. Yani hep Redmi yazısında kalacak. Ve bunu tekrar bir telefoncuya gitmeniz gerekiyor. Tekrar para vermeniz gerekiyor. Ve söylemiş olduğum adımları hepsini izlemeniz gerekiyor. Telefonu sıfırlamadan önce bizlere danışabilirsiniz her zaman. Elimizde ne geliyorsa daha fazlasını yapmaya çalışıyoruz. Evet, şu Android'in hemen altında çizgiler var, onlar gidip geliyor. Şu anda cihaz sıfırlama işlemleri yapıyor. Ha bir de şunu söyleyeyim, telefon açılana kadar bir önemli bilgi daha paylaşmak istiyorum. Bazı telefonlar yazıda kalıyor. Bu Redmi yazısı yazılımsal olabiliyor. Power tuşu basılı kalıyor olabilir. Ekran bozuk olabilir. Yani bunları denemeniz gerekiyor. İlk önce yazılım atmanız gerekir. Cihazınızı garantiliyken garantiye göndermeniz gerekiyor. En azından para vermeden bilgi aktarabiliyorlar. İşte telefonunuz kullanıcı hatasından dolayı böyle bir işlem varsa zaten bir ücret çıkıyor. Sizleri telefonla arayarak bilgi veriyorlar. Kullanıcı hatası ise, değilse de zaten yazılım atıp gönderiyorlar. Evet, şu anda formatı attı. İçinde ne varsa hepsini sildi tabii ki. Evet, gördüğünüz gibi şu anda cihaz sıfırlandı. Tekrar kurulumu da yapalım. Evet, bir ağa bağlanın, atla diyorum. Kullanıcı sözleşmesi, kullanıcı sözleşmesini kabul ediyorum diyorum. Ok işaretle ilerliyoruz. Kabul et ve ilerle diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hard reset'i bu şekilde attık.
Mi hesabı yok. Mi hesabı oturumla açın diyor. Eğer ki Mi hesabı oluşturmak istiyorsanız bunlara çok önemli. Mi hesabı kilitledikten sonra baya bir para istiyorlar. beş yüz elli altı yüz milyon para istiyorlar. Yani bunu bir yere yazmanız gerekiyor. Atla diyorum. Parmak izi istemiyorum şimdi. Diyelim Gmail hesabı olsun, Mi hesabı olsun ya da iCloud olsun. Bunlar çok önemli. Önemli bir yere yazmanız gerekiyor. Bir tema seçin diyor. Klasik bu zaten kendi orijinali. Evet, kurulum tamamlandı. Desen kilidi vardı. Desen kilidi kırıldı. Format işlemini gerçekleştirdik. Power tuşuyla ses artı tuşuyla işlem yaptık. Diyelim bu işlemi yapmak istiyorsunuz. Telefonu önünüze koyun. Adımları izleyerek bu işlemi yapabilirsiniz. Evet, kurulum tamamlandı. Artık hazırsınız diyor. Bir saniye bekleyin. Evet, şu anda cihazımız açıldı. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.